Merhabalar sevgili terazi burçları. 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar 1 Temmuz'a kadar terazi burçları neler bekliyor, bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle şifa olsun diyerek başlıyorum anlatmaya. Burada şimdi bir melek kartını verdi. Bu melek kartı nasıl bir kart? İhtiyaç içinde olanlara karşılık beklemeden yardım etmek ya da başkalarını yanlış yönlendirmek için masum veya melek gibi bir tavır takınmak. Şimdi yalandan bir melek, yani anlatabildim mi? Burada bir hani kandırmaca durumu var dedi. Kendiniz şöyle söyleyeyim. Ya birisi size burada hani karşılık beklemeden yardım ediyor ya da burada aslında size yanlış yönlendirmek için masum rolü oynayan bir kişi olabilir ya da siz bu şekilde olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu konu neyle ilgili? Onu söyleyeyim. Yeni finansal fırsatlar uzun vadeli başarıya ulaşmanıza yardımcı olacak. Yeni finansal fırsatlar. Sanki burada yeni finansal fırsatlara yönlenmeniz gerekiyor. Eğer doğru gelmiyorsa bulunduğunuz alan, bulunduğunuz iş yeri, bulunduğunuz ortaklık, işbirliği ama daha çok maddiyatla alakalı bir durum var. Onu söyleyeyim. Burada hani bir takım tereddütleriniz varsa burada uzun vadeli başarıya ulaşmanıza yardımcı olacak yeni fırsatları araştırmanız gerekiyor. Maddiyat gelecek dedi arkadaşlar, onu söyleyeyim ama yeni anladığım kadarıyla. Dedi ki bu dönemde finansal güce sahip olacaksın. Doğru gelmiyorsa yapma dedi yani. Devam ettiğin bir durum varsa, bu durum sana doğru gelmiyorsa bunu düşün. Farklı bir yol tercih etmek istiyorsan et. Sanki bu süreçte arkadaşlar size finansal başarı, güce sahip olacağınızı, maddi olarak rahat bir sürece geçiş yapacağınızı görüyorum. Şimdi hayatınızda bir patron, bir baba figürü, imparator kartını verdi. Egoları yüksek bir karakter, üstünüzde yaptırım uygulayan güce sahip.
bir kişi varsa, burada artık bu kişiyle alakalı pes etme noktasına geldiğiniz ve bununla sınandığınız, hani artık böyle rahat edeyim, ruhsal olarak birazcık kendimi rahat hissedeyim, hani bıktım artık dediğiniz bir mevzu varsa, burada mütevazı bir yaşam tarzı, ruhsal olarak daha rahat etmek istemek durumu varsa, yani huzurunuz kaçıyorsa arkadaşlar, onu söyleyeyim. Pes etme noktasına kadar geldiyseniz, hani bir patron var diyelim, üstünüzde güç uygulayan birisi var. Hayatınızla ilgili netlik istiyorsunuz ve net bir başlangıç istiyorsunuz. Şimdi burada bulunduğunuz alanda kendinizi aslında kimsesiz gibi hissediyorsunuz. Hani birileri var ama yok mesela. Bir ilişkim var ama yok gibi hissedip hissedip burada aslında pes etme noktasına kadar geldiğiniz konular varsa canlarım. Bu bir ilişki olabilir, bir iş olur, bir patron olur, bir baba olur, öyle söyleyeyim. Burada net bir başlangıç isteyeceğinizi önümüzdeki süreçte görüyorum. Tabii bu konuyla alakalı bu durum neyse birazcık maddiyatla alakalı da hani diyorsunuz ki güvende hissedeyim, huzurum, keyfim yerinde olsun. İşte hayatımda bolluk, bereket, huzur, güven olsun istiyorsunuz. Artık burada hani yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldi diyelim ki. Önümüzdeki süreçte arkadaşlar alacağınız bir haberle beraber şans, fırsat, bolluk, bereket, yıldızınızın parlaması ön planda olacağınız maddi manevi bir başarıya kavuşacağınızı görüyorum. Onu söyleyeyim. Şimdi şunu bir soracağım. Şunla ne demek istedi? Bu nedir? Evet. Şimdi arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim. Bir işte çalışıyorsunuz, tamam mı? Hani diyelim ki bir işte çalışıyorsunuz ya da bir güvenilir alanınız var. Burada bu bir evlilik de olabilir mesela. Hani yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz.
Ama artık burada zorlanıyorsunuz da yani. Hani fırsatları kaçırıyorsun, kaçırmaktan korkuyor olabilirsiniz. Burada sanki önümüzdeki süreçte size bir teklif gelebilir. Özür, somut adım, özür ya da bir teklif gelebilir. Burada fırsatları kaçırmamak için sevgili arkadaşlar, bu başlangıç neyse bu başlangıç bununla alakalı. Yani buna dikkat etmeniz gerekiyor, onu söyleyeyim. Maddi konuda bir rahatlama görüyorum. Her ne kadar hani pes etme noktasına kadar geldiyseniz de maddiyatla ilgili bir takım rahatlamalar görüyorum. Burada almış olduğunuz sorumluluklarla alakalı olarak sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bir takım sorumluluklar almışsınız. Ama bu sorumluluklar artık size birazcık ağır geliyor olabilir. Hani bunları taşımakta zorlanıyor olabilirsiniz. Diyeceksiniz ki mesela hayatımda bir şey olsun ben bu durumun içerisinden kurtulayım diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu bir ilişki olur. Ne bileyim aldığınız herhangi bir sorumluluk artık size yük olarak görünen hani bir şeyleri taşımakta zorlandınız. Belki diyelim ki bir takım borçlarınız var. Hani şu borçlar bitse de gitsek diyorsunuz mesela. Hani bu konularla ilgili önümüzdeki süreçte sizin önünüze bir fırsat çıkacağını, burada sorunların çözümü, pozitif olarak bir sonuç almak. Evet. Yani burada arkadaşlar bir şeyler de size yük olarak geliyorsa, taşımakta zorlanıyorsanız, diyelim ki emekler de verdiniz. Bu emekleri bırakıp gitmeye de kıyamıyorsunuz mesela. Ondan sonra burada belki arkadaşlar kendinizi belki bu durumdan kurtarmak size pozitif yönde gelişmeler sağlayacak olabilir. Hani onu da söyleyeyim. Hani iki türlü düşünün. Başkasına yani bir kurtarıcı beklemek yerine siz artık belki bu durumun içerisinden çıkmanız gerekiyor olabilir. Hani ya da burada birilerini kurtarıcı olarak görmemeniz gerekiyor olabilir. Şimdi burada aniden gelişen bir takım olaylar olacak önümüzdeki süreçte. Belki uzun vadedir. Bir durumu bekliyorsunuz. Hani sonuçlanmasını, uzun vadedir sonuçlanmasını istediğiniz bir durum var. Bitmesini istediğiniz bir süreç var.
Yani diyelim ki burada bir ilişkiniz var, atıyorum tamamen. Ya da bir işiniz var. Diyorsunuz ki artık bu işler çok uzadı ya da bu ilişki ile ilgili durumlar çok uzadı. Hani biz evlenmiyor muyuz mesela diyorsunuz diyelim. Ya da burada hani bir şeylerin sonucunu almak, bir sonuca varmak, iyi ya da kötü. Bir uzayan vadelerin bitmesini beklemek. Burada canlarım gerçeklerden kaçmayı tercih ediyorsanız, hani bir şeyler bitmesin diye, hani uzatmalı bir ilişkiniz var mesela. Burada bir şeyler bitmesin diye <coughs> gerçeklerden kaçıyorsanız, daha çok burada benim gördüğüm şey kendi kişisel gücünüzü kazanmak için <coughs> bir yolculuğa çıkmak olabilir. Burada diyelim ki ne bileyim bir ilişkiniz vardır. İlişkinize diyorsunuz ki gel hadi biz yolculuğa çıkalım, ama bu durum şeyle ilgili. Karşı tarafı bağlamak için olabilir mesela. Yani şu an senaryo yazıyorum. Diyorum ki hadi biz ilişkimiz düzelsin, seninle bir yolculuğa çıkalım deyip karşı tarafla ilgili güç kazanmak için bunu yapıyor olabilirsiniz. Ama dedi ki burada gerçeklerden kaçma ve sahte bir <coughs> kahramanlık duygusu. Yani dedi ki bu kişi aslında senin için kahraman ya da sen bunu gözünde kahraman gibi görüyorsun. Ama böyle değil, sahte kahraman olabilir. Hani sanki burada bir kurtarıcı görmüşsün kendinde. Ama bu gördüğün kurtarıcı aslında sahte. Hani kendini kandırmaktan vazgeç. Ya da bir işe güveniyorsundur, iş yerine güveniyorsundur mesela. Dedi ki burada dedi kendini kandırmamaya dikkat et dedi. Neyse arkadaşlar. Özellikle burada kurtarıcı bekleme, kendi kişisel gücüne ve kendi yoluna odaklan.
Hani başkasına güvenme dedi. Yani kendine güven dedi. Anlatabildim mi? Böyle bir şey verdi. Hayatla ilgili ilişkiler ya da iş yeriyle alakalı olabilir. Maddi konularla alakalı olabilir. Hani birilerine güvenme. Kendin kendini garantiye al. Kendin güçlen dedi arkadaşlar. Eğer dedi sen kendin güçlenmezsen ya da kendi yoluna odaklanmazsan burada mağdur olabilirsin. Ya da burada sevgili arkadaşlar hayatında diyelim birisi var. Bu kişiyle alakalı kendini kandırıyorsun. Burada bir karşı taraf belki burada sana mağdur gibi davranıyor. Kendisi mağdurmuş gibi davranıyor. Aslında bu kişi mağdur değil. Sadece kandırmak için seni mağdur davranıyor olabilir. Yani burada ne başkalarını mağdur et ne de kendin mağdur ol. Burada kendine güven dedi. Kişisel gücünü eline al. Kurtarıcı bekleme. Böyle bir konu verdi arkadaşlar. Ben her türlü anlatıyorum. Onu söyleyeyim. Şimdi maddiyatla alakalı pozitif gördüm. Böyle bir konunuz varsa buna da dikkat edin dedi. Yani önünü arkasını düşünmeden, kendini garantiye almadan bir şeylere girişme dedi. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi burada birazcık şunu soralım bakalım. Bununla ne demek istedi şimdi? 3 kart seçeceğim arkadaşlar. Bu nedir? Evet arkadaşlar, burada şöyle söyleyeyim. Şunu da bir sorayım ya. Bir tane daha alayım durun. Evet.
Şimdi burada bir çevre faktörü varsa hayatınızda canlarım, arkadaş çevresi, iş çevresi, sosyal çevre, bir takım kişiler. Yani burada dedi ki özellikle arkadaşlar burada bir hayatınızla alakalı birisine sinirleniyorsanız ya da birileriyle bir çatışma yaşıyorsanız, birilerini kıskançlık yapıyorsanız, burada özellikle sevgili arkadaşlar bu konularla alakalı olarak kurtarıcı beklemeyin dedi. Etrafı baskılamayın. Hani zorbalık yapmak, etrafı baskılamak gibi gibi şeyler size yapılıyor ya da siz yapıyor olabilirsiniz. Burada dedi ki canlarım, buna dikkat edin. Yani bir kurtarıcı beklemeyin dedi yani. Özgürleşmeniz gerekiyorsa özgürleşin. Ondan sonra işle alakalı iş, para, kariyer, ortaklıklarla ilgili olabilir. Maddiyat, internet, sosyal medya ile ilgili kafanızı karıştıran bir takım konular varsa ya da burada biraz hayal dünyasında yaşıyor olabilirsin. Hani bazı belirsizlikler olabilir. Buna dedi dikkat et dedi. Hani bu belirsizlik, şu durum birazcık arkadaşlar Neptün etkisi gene. Onu söyleyeyim. Bu nasıl bir şeydir? Gördüğün şeyle ilgili kendini kandırma yani. Burada gördüğün gibi hani güvenli gördüğün şey aslında çok da güvenli olmayabilir dedi. Evet. Hani bir konuda kendini sınırlamaman gerekiyor. Hani senin elin kolun bağlı değil. Hani burada bir elim kolum bağlı yapacak bir şeyim yok dediğin konularla ilgili de aslında burada kendi rahatına, kendi mutluluğuna, kendi keyfine önem vermen gereken bir süreçte olduğunu görüyorum. Hani biraz başkalarını düşünüp başkalarına bel bağlamamak nız gerekiyor. Herkese de çok fazla güvenmemeniz gerekiyor. Anladım o arkadaşlar. Burada baş bölgesiyle ilgili iki tane verdi. Şimdi baş bölgesi derken arkadaşlar kulak olur, burun olur, ne bileyim hani baş kısmında olan herhangi bir bölgeyle alakalı bir takım durumlar olabilir arkadaşlar. Evet.
Burada bilmediğiniz ya da emin olamadığınız bir konu olabilir. Onu söyleyeyim. Belki uzun zamandır devam eden bir durum varsa bununla ilgili arkadaşlar biraz araştırıp öğrenmeniz gerekecek olabilir bu konuyla alakalı. Hani bir zafer kazanma durumu var ama sanki burada bir yere gidip bu konuyla alakalı bir bilgi almanız gerekiyor. Böyle bir durum verdi arkadaşlar anladığım kadarıyla. Evet. Bakıyorum başka ne göreceğim. Evet, başka da bir şey görmedim bu konuyla ilgili arkadaşlar. Bakalım. Şunları bir alayım. Direkt diyorum ki aşk hayatıyla ilgili terazi burçlarını ne bekliyor? Hani bu ortaya bir karışık bir şeyler söyledik arkadaşlar. Siz zaten kendi hayatınızla ilgili şeyleri biliyorsunuz. Kendinize göre alın. Burada maddi konular da var. Duygusal da olabilir yani bu konular, anlattığım durumlar. Diyorum ki duygu anlamında ne bekliyor 1 Temmuz'a kadar terazi burçlarını? Yani burada arkadaşlar özellikle burçları söyleyeyim. Koç burcu, Boğa, Oğlak yani toprak grubu etkisi, Yay ve Yengeç burcu verdi. Geri planda her burç var ama ön planda olan burçlar bunlar. Eğer hayatınızda böyle birileri varsa, aranızda yol mesafe farkı, uzaklıklar gibi gibi konular olabilir. Belki bir yer değişikliği, yollar, yolculuklar, denizlerle alakalı bazı mevzular önümüzdeki süreçte olacak olabilir.
Şimdi bu yol, yolculuklar, uzak mesafelerle ilgili bir karar verilecek anladığım kadarıyla. Bu kararla beraber ilişki devam etsin mi, bir üst seviyeye çıksın mı, yoksa biz birbirimize çok zarar veriyoruz, tamamen bu ilişki bitsin mi diye alınacak bir takım kararlar olabilir arkadaşlar. Evet, böyle bir mevzu verdi. Diyelim ki burada bir ilişki bekliyorsunuz canlarım. Hani hiç ilişkisi olmayanlar için. Diyelim ki bir ilişki bekliyorsunuz. Burada dediğim gibi bir ilişki bekliyorsanız önümüzdeki Temmuz ayı itibariyle bir karar verebileceğinizi arkadaşlar. 5, şunu bir sorayım ya. Hiç ilişkisi olmayanlar için diyorum. İlişki ne olur? Olur mu? Ne olur? Evet. Yani şimdi burada ilerlemeler olacak arkadaşlar. Ama burada sizi bağlayan bir durum var. Sanki bu durum neyse hani elim kolum bağlı, kendim bir türlü hani mecburen bu durumu çekiyorum dediğiniz bir konu varsa aslında burada bir müddet daha sevgili arkadaşlar bazı fırsatları kaçıracak olabilir. Yani biraz daha bir bekleme süresi gördüm işin açıkçası. Yeni olacak arkadaşlar için. Hani yeni bekleyenler için bir müddet daha bekleme durumu verdi. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şifa olsun demek istiyorum. Sevgili terazi burçları, görüşürüz.